Gidiyor muyuz?
Devam. Virajlara geldik.
Evet. Hadi bismillah diyelim.
Hoppa.
Şeyde burası tesis burası herhalde.
Yok canım, değildir diye düşünüyoruz.
Burası işte.
Burası da olabilir.
Burası ev.
Burası ev. Burası ne?
Az biraz daha yukarıda gösteriyor ama. Ama yok, şu an paralel gidiyoruz oraya.
Ha evet.
Çok da bir tesis yok yani.
Hoppa.
Vay babanın ya.
Yani çok da bir yol da yok yani işin ilginç tarafı.
Hadi bir
Bence gimbal'ı takalım şimdi de.
Haydi bismillah. Evet aynen, bir duralım, şu gimbal takalım, yoksa çok bir şey göremeyeceğiz sallantıda.
Evet, şu an meşhur Derebaşı virajlarına başlıyoruz bismillah. Ama şanssızlığımız havanın sisli olması. Sisten dolayı çok fazla manzara göremeyeceğiz. Ama Karadeniz'de böyle, yapacak bir şey yok. O şeyi camdan dışarı alsam mesela ısınır mı şeyi?
Çok ıslanır muhtemelen.
Isınır.
Belli etmiyor ama çok. Evet.
Evet.
Viraja girmişiz.
Aynen. Görüldüğü gibi iki seferde dönülüyor. Ben dört çeker alayım arabada.
Bence gimbal da pek işe yaramıyor artık.
<laughs> Bu sarsıntıya.
Evet.
Umut fakirin ekmeği. Belki yukarılarda ha, sis dağılır yukarı çıktıkça. Bakacağız. Belki işte dağılacak gibi değil ama.
Şimdi dönerken tek hamlede dönebildiğim bir viraj alabilecek miyim? <laughs>
Ops. Evet. yirmi beş Gümüşhane.
Geride bir yer var sanki.
Bu taşın o, bu da, bu da, bu, bu da, bu taş herhalde değil mi?
Evet. Gitme üstüne, heyecanlanmasın.
Abi adam, adam da geri geri gidemiyor ya. Görmüyor ya gerisini.
Valla şöyle yapsak Mustafa, ben şu an bunu tuttuğum için sen çık da
Amcama gel gel yap.
macera daha.
Resim özelliği var mı bu telefonda acaba? Gimbal'ın? <laughs> Onu bilmiyorum.
Çekmiyor yani.
Yani o şey herhalde tüplü. Yani bayağı bir geri taviraja kadar belki gidiyor. Arkadaş ya. Yalnız arabanın içinde de bayağı adam varmış ya. Önde dolu. Bırakma. Bırakma.
Hadi iyi bayramlar çocuklar. Hocam ben bu filmi izledim sanki ya.
Bu filmde bir tampon kırılıyordu. <laughs>
Amcama diyorum, abi diyorum niye çapraza gelip çakılıyorsun oraya diyorum. Neyse. Erzurum'da Trabzonsporlu arkadaşlarımıza da yollayalım.
Evet. Ups. Ups.
Bak bu taşı gösteriyorlar. Sen gösteriyorsun ya.
Ha, hadi biz de gösterelim o zaman.
Baş. Oh.
Aha ateş ediyorlar bizi. Uyar ateş.
Amcama diyor gelmeyin lan.
<laughs> Gelmeyin, gelmeyin. Şey çok kötü ya. Hani diyor ya Cem Yılmaz, eğer diyor şişman ve gözlüklü biri varsa diyor ilk gidecek olan.
Oha.
Ama sen şişmansın, niye ben, niye ben diyor ya.
Neresi söyle? Buranın özelliklerini, tarihi yapısını falan anlat biraz, bilgilendir bizi.
Evet. yirmi dokuz keskin virajdan oluşmakta olup evet.
yirmi dokuz mu? Abi üç tanesi.
yirmi dokuz mu? Eyvah.
iki bin otuz beş metre yüksekliğindeki Soğanlı Dağı eteklerinde yer aldığı aktarılan yolun ne kadar zor bir güzergah olduğu anlatılırken bazı virajları tek seferde dönemezsiniz.
Düzgün, düzgün, düzgün okur musunuz? Bazı, ben hiçbir virajı tek seferde <laughs> döndüm hatırlamıyorum. Ya şimdi hava güzel olacaktı ki bir işe yarayacak. Evet Mustafa, bu, bu, bu yolların tarihle ilgili bizi biraz bilgilendirir misin?
bin dokuz yüz on altı yılında Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar tarafından köyün yerlilerine yaptırılmış bu yol.
Sen deden meden çalışmış buralarda.
Benim dedem çalışmadı, tavırlıydı.
<laughs> İnternete koyacağım bunu değil mi? Siz, siz hep internette koyulanlar yemyeşil şey, ondan sonra hava günlük güneşlik.
Ya iki gün önce yani düne kadar biliyorsun neredeyse otuz derece sıcaklık vardı. En azından şu anda en azından ortada yaşadığımız yağmur yok ya. Şimdi yapıyor.
Galiba viraj. Anlaşılmıyor ki.
Burayı tek seferde döneceğim abi.
Aha, bu bir.
Ay.
İşte bu. Artık alıştım virajlara diyormuşum.
Kaçıncıdayız sizce? Sayan var mı?
Ya. Şu hani
yirmi dokuzuncudan bir tanesi ama.
onuncu falandır söyleyeyim sana.
Yani şu anda e, hani ben burada saydığım keskin viraj kalanları söylüyorum size. bir, iki, üç, dört. Önümüzde beş tane kaldı gibi gözüküyor.
Ulan şuraya bak nasıl bir şey. Şurası hep viraj lan.
Hadi. Ben beş tane görüyorum burada. Keskinleri sayıyorum ben sana.
Navigasyona bakarsak henüz buradayız. Ya keskin olmayanları umursamıyoruz diyorsun öyle mi?
Sallamıyorum yani.
on beş kilometreyi elli beş dakikada almışız.
Şimdi bir virajda daha geliyor Ercan Bey. Keskinlerinden. Ama bunu alırsınız Ercan Bey.
Bu da tek sefer ya bu tek
Alırsınız Ercan Bey.
Aa, tabii tabii.
Siz bu işi yaparsınız Ercan Bey. Yapamadı.
Yapma Ercan Bey.
Yapamadı Ercan Bey.
Hiç kasmaya gerek yok.
<laughs> İhtimali yok.
O yüzden nasıl ne kadar kolay.
Bir yandan şey.
Göz gözü görse.
Evet.
Evet, evet, evet. Evet, şurada da bir sanki.
Oo, abla sürüyor bir de.
Vallahi.
Sanki ben yine bir şey yapayım.
Ben bir şeylik yapamıyorum.
Ercan.
Sakın aşağı yuvarlanma.
Ercan sen ileri git, geri geleceksin kanki biraz. Gel kanki, ileri git, geri gel.
Tamam geçer buradan ya, geçer.
Devam et.
Ama bence
Ercan Bey hazırsanız bir virajdan daha dönüyorsunuz.
ama şu an bitiyor gibi virajlar sanki.
Evet.
Ben daha çok vardı demin.
Yani bir, iki, üç, dört tane daha kalmış olması lazım sanki.
Ben beş altı tane kaldı deyince evet, evet dönün Ercan Bey.
Oh, hava da süper. Poyraz Outdoor sponsorluğunda. Nissan'dan sponsorluk istiyorum bu arada. Katkıda bulunsun ya, bu kadar şey yapıyoruz bak. Arabanın dayanıklılığını ölçüyoruz.
Evet.
Şimdi araya gizli reklam alalım. Mustafa Bey, bu sarsıntılı yollarda arka koltukta nasıl? Çok sarsıldı mı?
Harika. Az sarsıldım Ercan Bey.
Olabilir. Abi.
Yani belli dakikadan sonra kendini kapatıyor.
Bir şey değil mi? Hakikaten e, belki soğanlı geçit güneşi görebiliriz yani.
Evet, hava bir aydınlanıyor gibi değil mi?
Bir aydınlandı yani. E,
Dağların adamı Mustafa engin tecrübesiyle bizleri
His-
ya iki bin altı yüz metrelik
aydınlatıyor.
Havanın kokusunu aldı.
iki bin altı yüz metrelik yaylalardan indik geldik ya. Yağmur yağmıyor, bu da şükür diyelim.
Kesinlikle canım. Aslında bu havalarda çok güzel de. Yani buraya gelmişken şu virajları bir görebilsek ve gösterebilsek çok güzel olacaktı.
Aynen öyle.
Hocam bundan sonra son bir tane daha kalıyor. Sonra biraz bitiyor.
Ya sis dağılırsa aynen geri döneriz bu sefer aynı yolu. <laughs>
Yalnız biliyorum burada sisin dağılması iki dakika, bir daha kapatması otuz saniye. Ya bu mantıkla ilerlersek git gel git gel.
Yani
Virajlarda kırk tur.
ya bu şurası var ya, bence aslında muhteşem bir görüntüsü var da. Siz Karadeniz'in dağlı oluşundan siz. Ya bayağı bir yukarıdayız. Düşün biz ta sahilden beri yukarı geldik hep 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 hep. Ondan bile yukarı çıktık. Şunu, buranın rakımı ne, nedir acaba? Mustafa Bey, bir Google'a sorabilir misiniz?
Evet, soruyorum efendim.
Lütfen yani arka koltukta tamam rahat dedik şey dedik de bu kadar rahat olmayın, biraz daha asist edin.
Ama bana böyle bilgi verilmedi beyefendi. Ben oturup izleyeceğim yol dediler.
İzleyebileceğim bir yolu <laughs> ne izleyeceğim.
Evet, çok güzel. Hayırlı işler.
Tam buraya geçer ya. Şeyde.
İyi.
Şuradan geçer.
Gel gel. Azıcık daha gelebilirsin.
Ee, altı kilometre daha gelirsin. Burası daha başı ya.
Biz bitirdiksen başlıyoruz.
Hayırlısı hayırlısı.
Dayı daha başında bezmiş virajlardan.
İlk virajdan sonra ürkmüş amca.
<laughs> o, o da vazgeçtim deyip
Bu bizim, Ercan Bey, bu bizim sondu. Yani amcanın ilk, bizim son.
Aynen.
daha kaç... <laughs> Zavallı dayı, şu an sana çok acıdım ya.
Aynen.
<laughs>
Evet. Şimdi bu, bunun bir yerden işte inşallah bir yeri bir açarsak bir görme ihtimalimiz olabileceği yerler buralar ama
Aşağı, aşağıya doğru.
bir bak şuralardan gidince bir yerlerden şu kö, yani bir buruna gelirse belki görürüz ama
Neyse şey yapalım. Yani oturalım birazcık bekleyelim.
pek umut vermiyor buralar.
Evet evet.
Biraz vakit geçsin. Biz bir çay yapalım.
Aynen öyle.
Ee, Poyraz Outdoor malzemelerinden demlik mi vardı? Ocak
İkili seramik,
Ocak var.
vardı, demlik var.
Masa sandalye.
ikili seramik kupada
Masa sandalye, tamam peki. Yani hem vakit geçmiş olur.
çay ocağı eşliğinde değil mi Ercan Bey? Var, çay ocağımız da var.
Var var. Şeyler.
Allah!
Evet, virajlar buradan bir kısım gözüküyor ama bir kısım.
Aşağı doğru gözüküyor mu şeyler?
Şu anda ben aşağıdaki virajı görüyorum bir tanesini.
elli metre alttakinden bahsediyor. O kadar çok viraj var ki.
Hayır. Arkadaşlar siz de ne bekliyorsunuz?
<laughs> Yani normalde elli tane görünmesi gerekiyor.
yirmi dokuzu keskin.
Diğerleri hafif meyilli öyle mi? Yok, hakikaten cımbıl mımbıl çok yapabileceği bir şey yok makinenin yani, o kadar çok.
Sarsıntı yani.
Aynen. Yukarıda bir kayadan bahsetmişlerdi. Gerçi her tarafta kaya, hangisi o kaya onu da anlama şansımız yok da.
Ya şu an aşağısı var ya, müthiş bir uçurum yani, yani benim tahminimde de.
Şöyle bir duralım Ercan Bey az daha ileriden. Evet, şöyle. Hatta biraz daha da gidebiliriz. Şöyle dur.
Bu kaya bu kaya olabilir mi acaba?
Az daha git. Dur. Allah, çok da yanaşmasan iyi olur. Evet. Aşağıya çektiğimi umuyorum. Göremiyorum çünkü. Evet. Biraz sanki.
Buralarda bak, burası bence en tehlikeli yer burası galiba.
Evet, sanki yol biraz genişledi. Şurada biraz duralım Ercan.
Ercan burada belki bir, bir,
Yani
Şimdi hatta aynen çay molasını burada yapalım aynen.
bir şey diyeyim, çay molamızı burada mı yapsak? Aynen, niye diyeceksin?
evet,
Belki açarsa virajlar buradan görülebilecek nokta gibi geliyor bana. Ercan Bey,
şöyle yapalım. Olmadı biz oradan araç geçebilir. Peki, camları da kapatalım.
Aynen.
Çise var. Kaç derece gösteriyordu aşağıyı? Sahili hatırlayan var mı?
Saat otuz iki dereceyi gördüm ben şey.
otuz iki.
şu anda on altı on yedi derece
Peki.
Şu an araba on beş derece gösteriyor.
ama on beş derece.
Evet.
Ya oraya bak.
Sen içi belli etmiyor. Abi görünmüyor ya. Yok mu bir beren bir şey? Sanki bere almadım ben.
otuz iki dereceden bahsediyor adam.
Aşağı bak, ya gözükmüyor zaten dumandan başka bir şey de.
Evet. Şansımıza.
Valla bana iyi geldi ama.
Ta aşağıda bir dere sesi duyuyoruz.
Aşağısı gözüküyor virajlar ama biz göremiyoruz.
Evet, şu an dünyanın en tehlikeli yolları arasında olarak nitelendirilen Derebaşı virajlarını bitirdik, çıktık, en zirvedeyiz. Ama e, hava muhalefeti, sis, yağmur. Yağmur o kadar değil, sis. Nedeniyle şu an manzarayı göremiyoruz.
Böyle olduğunda biz ne diyoruz? Bir daha buraya gelmek için bahane.
E, aynen. Tabii ki de. Güneşli havayı yapacağız.
Şunu da yapmak için şu taşların hepsini kırmışlar. Buraya bildiğin işte.
Yani ne kadar dik olduğunu göstermek için aşağı çekiyorum ama muhtemelen kamerada belli olmuyordur tabi. Ama hakikaten dehşet. Hep uçurum. Muhtemelen buradan dört yüz metre falan aşağıya kadar uçurum vardır.
Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle.
<laughs> Oh.